Şimdi cesaretten söz açılmışken çok ama çok özel VTR'lerimizden biri geliyor efendim. Biliyorsunuz yarışmacılarımızın koluna birer saat takıyoruz. Evler birbiriyle görüşemiyor. Bu evde olan adayların gerçekten evliliğe hazır ve evlenmeyi isteyen aday olmaları bizim için çok önemli. Çünkü burada bir emek, zaman, vakit, her şeyi onlar için harcıyoruz. Sizler de öyle kalpten destek veriyorsunuz. Ve sizler bizim yarışmacılarımızı nerede görseniz bizi haberdar ediyorsunuz. İşte o görüntülerden biri daha elimize ulaştı. Biz de her seferinde yarışmacılarımıza soruyoruz. Bakalım bu görüntüler bu kez kime ait, ne zamana ait ve kiminle? Evet, görüntülerdeki kişi Ünal.
Evet.
Yanındaki de anladığım kadarıyla esmer bir bayan. Yanaktan bir öpüşme var. Zaten yakın mesafe.
Yanaktan öpüşme yok, hemen açıklayayım Seda Hanım.
Dur dur. Gece karanlık bir mekandasınız.
Evet.
Eğlence yeri orası da belli.
Açıklayayım ben onu.
Yani kimdir nedir, sen bu evdeyken mi oldu? Özel bir ilişkin var mı?
Evet.
Buradan da Ünal'ın açıklamasını alıyorum sevgili izleyenler. Orada olan, hanımı tanıyan, başka delili olan varsa da yollasın, koyalım.
Ben hemen açıklayayım. Yollayabilirler. Evet. Evet ben bir orada eğlence mekanındayım. Genç güvenliklerden rica ediyor. Güvenlikler de benim yanıma getiriyor. Ünal Bey fanınızmış. Resim çekilebilir misiniz deniyor ve ben de resim çekiliyorum. Hepsi bu.
Bunu kanıtlayabilirsin ve gerçekten.
Bunu ben bunu mekan kameraman şeylerinden de kameralarından da bunu çıkartabilirim. Sadece orada fanımla resim çekiliyorum. Hepsi bu.
Siz fotoğraf çektirdiğiniz için etrafın dikkatini çekiyor bu. Ve onlar da fotoğrafınızı çekiyor.
Hayır, şöyle bir şey söyleyeyim zaten bu görüntü sadece o fanımda varmış. Fanım büyük bir ihtimal buraya yollamıştır. Çünkü bu görüntü sadece onun telefonundan çekildi. Ben de kırmadım, kendim çektim. Boyum uzun olduğu için, kolum da uzun olduğu için ben kendim çektim. Hepsi bu.
Kendin çektiysen zaten çekineceğim bir şey yoktur diye düşünüyorum.
Yok, ha, yok, yok, ben şu anda da çekinmiyorum zaten.
Yok, yani hepinizin hayranları var ve olacak. Olmuyor mu Didem?
Evet.
Adnan, daha eskilerin daha çok Sibel, Aycan, hepinizin var. Bunda da bir sakınca yok. Karşı cins de olur, kendi cinsin de olur.
Benim fanım, evet.
Tek ricamız, ben inanıyorum elbette beyana. Zaten bunun aksi varsa biri mutlaka çıkar ve söyler, yarın yazar.
İşte aksi yok. O yüzden rahat rahat konuşabiliyorum Seda Hanım.
En azından bu kız çıkar. Madem bu kadar meraklı bunu dağıtmaya ve teşhir etmeye. En azından bu hanım çıkar der.
Ama neden işte
Böyle davranmadı da bana başka türlü yaklaştı diye.
ya işte Seda Hanım, bu evin biliyorsunuz bir bu tarz şeylerle alakalı bir para ödülü var. Ve buna maalesef işte yani fan diye gelip resim çekiliyorlar.
Evet.
Ondan sonra da
Ama o değil. Ben izleyicilerimize bu vesileyle bir hatırlatma daha yapayım. Efendim, dışarıda uygunsuz davranışlarını tespit ettiğimiz adaylara, davranışlarına göre belki bir ihtar, davranış çok çok ağırsa anında diskalifiye cezası bile uygulayabiliyoruz. Uygulandı bu sezon.
evet.
Biliyorsunuz, hatırlarsınız. Ama 5000 liralık ödülümüz karşı evlerde ve halen yarışmacı olan çiftlerimizi yakalamanız halinde. Mesela Didem'le Adnan'ı dışarıda yakaladınız. 5000 lirayı alırsınız. Peki, çok gezenin ayağına şeyler bulaşıyor böyle, çamur.
Bulaşıyor, böyle bulaşıyor işte, bulaşıyor.